Ben bu gece ve bu geceden sonra daima sadece senin olacağım. Gökteki yıldızlara, aya, dağlara yemin ederim. Seni bekleyeceğim. Bu saati sen geri geldiğin gün tekrar kavuştuğumuzda çalıştıracağız. Aziz bu ne?
Bak sana ne aldım.
Benim mi bu? Çok güzelmiş.
Ben yokken onunla konuşursun.
Ne demek ben yokken? Sen bir yere mi gidiyorsun ki?
Bilmem. Belki de giderim. Belki de ölürüm. Yarın ne olacağını kim biliyor ki?
Sen ölürsen ben de ölmüşümdür.
Latife ettim sadece.
Bir daha katiyen böyle bir şey söyleme.
Tamam tamam. Senin gözünden bir damla yaş gelmesin diye ölüme kafa tutarım ben. Azrail'le savaşırım. Çok iyi dövüşürüm biliyorsun.
Aptal.
Adını ne koyacaksın?
Neva olsun adı. Sesi çok güzel çünkü.
Kızımız olunca adını sen koy.
Hı. Kızımız olursa adı Ahsen olsun. Bizim kızımız en güzeli olur.
Annesi güzel çünkü.
Kızımızın olabilmesi için önce evlenmemiz gerekiyor Aziz. Tabii babam beni başkasına vermezse.
Seni kimse alamaz.
Nedenmiş o?
Burada Aziz yazıyor çünkü.